Alo, Sevilay.
Rana abla.
Ne yaptınız canım, çıktınız mı yola?
Nereye yola?
Aa pardon, ben Ali ile yemeğe geleceksin sanıyorum.
Ne yemeği?
Haluk dağ evinde aile yemeği veriyor ya.
Ha, aile yemeği.
Aa tabii. Gerçi bütün organizasyonu Güneş yapıyor değil mi? Hay Allah. Aa, kusura bakma, benim hatam. Benden duymamış ol bunu, olur mu Sevilay'cığım? Görüşürüz. Hoşça kal, öptüm seni.
Ay Rana abla, çok fenasın.
Aile yemeği. <laughs> Benim ailem o. Aile yemeği. Benim ailem o be. Benim ailem. Benim ailem.
O kadar mutluyum ki. Sebebi de sensin. Seni çok seviyorum ben.
Bravo. Bravo oğlum. Aferin sana, çok güzel söyledin. Ay Ay. Ne mutlu bir aile. Ne güzelsiniz hepiniz. Işıl ışıl. Yüzünüzden mutluluk akıyor adeta. Ben burada yokmuşum gibi devam edin ne olur hadi. Hiçbir şey olmamış gibi, her şey çok yolundaymış gibi devam edin lütfen. Hop.
Anne. Sevilay. Sarhoşsun sen.
Ay içtim biraz. Ama <laughs> yalnız içince ayarlayamıyorum Haluk. Biraz fazla kaçırdım. E tabii konuşacak kimse olmayınca da böyle oluyor.
Ali, anneni götür.
Ay bir dakika bir dakika otur Ali. Ben söyleyeceklerimi bitirmedim ben. Nerede kalmıştı? Ha. Ne olur devam edin. Sanki her şey yolundaymış gibi. Ama zor oluyordur tabii değil mi Güneş? Yani bütün bir hafta kızlarını evden kovduğu için kavga ettiğin Rana ablayla karşılıklı hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> oturmak, gülümsemek zorunda kalmak. Ee, kolay değil tabii. Öyle bakma Haluk. Senin işin daha da zor. Beni sevmiyorsun ya. En az beni sevmediğin kadar sevmediğin kardeşin Ahmet'le aynı masada oturmak. Çok zor tabii ya.
Sevilay, bu söylediklerinle beni kızdıramazsın.
Bitmedi daha. Bitmedi. Burada en zor durumda olan kim biliyor musun? İnci. İnci? Sen kime yakınlaştın şimdi, Güneş'e mi? Yoksa Rana ablaya mı? Ha, pardon, yoksa ikisini aynı anda mı idare ettin ha? Hangisi oldu? Zor tabii. Zor.
Anne tamam hadi kalk. Kalk hadi gel. Hadi anne.
Oh, güzel oğlum benim. Beni en iyi sen anlarsın. Mahir. Bizim kaderimiz bu. Biz hep yanlış kişilere aşık oluyoruz. <laughs> Değil mi oğlum? Sen beni çok iyi anlarsın ama sen benden kötüsün. Sen benden çaresizsin. Hayır, şimdi kimseye de söyleyemezsin. Şişt, sakın. Sakın kimseye söyleme, tamam mı? Söyleme. Haluk.
İşte. Özür dilerim.
Haluk.
Özür dilerim.
Haluk.
Gel.
Bak. Çabaladığından şüphem yok. Ama bana düşen hali bu kadar. Ben boşluktayım. Ben bir yere ait olamıyorum. Hadi dön ailenin yanına.